Kıymetli takipçilerim, merhabalar, sevgiler, saygılar herkese. Ee, biraz e, uzun bir aradan sonra tekrar e, yemek börek çekimlerime devam etmek istiyorum. E, diş tedavilerim vardı, onun için ara verdim. Bugün kolay börek yapmak istiyorum arkadaşlar. Diğer adı buzluk böreği. Hemen e, karıştırma kabıma aldım. Üzerine iki yüz C C'den biraz, benim bardağım büyük, sıvı yağımı ilave ediyorum. İki yumurtamın bir tanesini içine kıracağım arkadaşlar. Bir tanesinin de sarısını dışına koymak için ayırıyorum. Bunu şöyle bir güzel yağ ile birlikte karıştıralım. Benim şurada iki yemek kaşığı dolusu unum, iki yemek kaşığı dolusu nişastam var arkadaşlar. Bunu da ilave etmek istiyorum. Yerine hemen yaklaşık bir tatlı kaşığı kabartma tozum vardı. Onu ilave ettim. Hemen sodamı döküyorum ve karıştırmaya başlayacağım. Unumu iyice karıştıracağım arkadaşlar. Benim altı tane yufkam var. Şöyle birer birer yufkamı sermek istiyorum. Masamın üzerine aldım. Bu arada içi olarak arkadaşlar isterseniz ıspanaklı çok az tuzunu atıp soğan rendeleyip karabiberini tuzunu koyduktan sonra karıştırıp hiç e, kavurmanıza gerek yok. Ispanak içi de hazırlayabilirsiniz. Veya patates kavurup haşlayıp onu da hazırlayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben sirkesini koymadım arkadaşlar. Mutlaka bu böreğin olmazsa olmazı sirke arkadaşlar. Sirkesini de hemen ilave edelim. Elma sirkesi, üzüm fark etmez. Ben üç yemek kaşığı dolusu sirke koydum. Hemen onu da karıştırayım.
Sirke bu tür böreklerde arkadaşlar böreğinizin gerçekten çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Ben iç olarak arkadaşlar biraz dört yüz gram peynirim vardı. Maydanoz doğradım. Böyle karıştırdım. İsterseniz içine çörek otu atabilirsiniz. Ben üzerine koyacağım. Şöyle kaşıkla gezdirip fırçayla süreceğim. İkinci yufkamı da bunun üzerine kapatıyorum. Yufka bu arada arkadaşlar hazır paket almazsanız bu börek gerçekten çok güzel oluyor ama hazır paketler bazen kalın çıkıyor. Bunlar el açması olduğu için biraz daha böreğiniz lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen önce dörde bölüyorum. Tam ortadan dörde bölüyorum arkadaşlar. Sonra her bir dilimi üçe bölüyorum. Şöyle göz kararı üçe bölüyorum arkadaşlar. Şöyle geniş kısımlarını arkadaşlar. Şimdi hemen kapatıyorum. Şöyle iki kenardan kapatıyorum arkadaşlar. Yaprak sarar gibi. Kıymetli takipçilerim, böreklerimi sardım, tamamladım. Bundan yaklaşık otuz iki otuz üç tane börek çıkıyor. altı tane yufkadan. Ben bir kısmını yine buzluğa koyacağım. Yaklaşık burada yirmi dört tane böreğim var. Hemen üzerine bu ayırdığım yumurta sarısını, üzerine biraz süt, biraz sıvı yağ ekledim. Hemen sürüyorum fırçamla.
Şimdi fırınımıza gönderelim arkadaşlar ve pişirelim, sizlerle paylaşacağım. Kıymetli takipçilerim, böreklerimiz pişti. Buzluk böreği e, diyelim, öyle biliniyor. E, sodalı, unlu, e, nişastalı güzel bir börek gerçekten. Yapacak, emek verecek tüm takipçilerime afiyet şeker olsun diyorum. Hemen doku testi yapalım arkadaşlar. Böreğimizin böyle çıtırtısını duyun istiyorum. Şöyle içinde göstermek istiyorum sizlere. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.